Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte on ikinci sınıf kimya dersi ikinci dönem ikinci yazılı sorularını çözeceğiz. Açıklamada diğer bütün derslerinde yazıları mevcut arkadaşlar. Diğer derslerinde yazılarına oradan ulaşabilirsiniz. Yine kimya ile ilgili eksikleriniz varsa veya öğrenmek istediğiniz konular varsa diyelim, T Y T, A Y T videoları açıklama kısmında, onlara da oradan erişebilirsiniz. Bütün videoların arkadaşlar P D F'leri sizlere ücretsiz sunuluyor. Videoların altındaki açıklama kısmından da o P D F'leri indirip kullanabilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için yorum yazmayı sakın unutmayın diyelim ve hemen sorularımızı çözmeye başlayalım. Birinci sorumuzda diyor ki bakın, X atomuna ait hibrit orbitallerinin oluşumu sırasında gerçekleşen enerji değişim grafiği aşağıda verilmiştir diyor. Bakın buraya arkadaşlar, X elementinin temel haldeyken bir S iki, iki S iki, iki P üç şeklindeymiş elektron dağılımı. Şöyle yazalım isterseniz onu. X neymiş? bir S iki, iki S iki, iki P üçmüş. Daha sonra bakın buradaki iki S'de bulunan tam dolu orbitalle üç tane yarı dolu P orbitali kaynaşarak birbirinin aynısı eşdeğer dört tane yeni orbital meydana getirmişler. Burada bakın dikkat edin. Bir kere şunu söyleyelim. Bir tane S'den üç tane P'den orbital kaynaştığı için bunlar nedir diyoruz biz? S P üç hibrit orbitalleridir diyoruz. Hibritleşme türü diyor ya arkadaşlar. Hibritleşme türü o zaman nedir bir kere burada? S P üçtür. Başka ne diyor bana? Lewis formülünü gösterin diyor. Arkadaşlar bakın şimdi dikkat edin şuna. X'in üzerinde, bakın X'in üzerinde bir tane tam dolu orbital var. İşte arkadaşlar bu tam dolu orbital gördüğünüz gibi buradaki elektron çifti. Yani ortaklaşmaya katılmayan, ortaklanmamış elektron çifti arkadaşlar bu tam dolu. üç tane de bakın yarı dolu var. üç tane yarı dolu orbital de gördüğünüz gibi arkadaşlar bu üç tek, tek noktayla gösterdiğimiz bakın bu orbitaller. Şöyle ve bu da neresi? Bakın burası. Gördüğünüz gibi yarı dolu orbitaller bağ yapımına katılan tek noktalarla gösteriliyor. Bağ yapımına katılmayan çift elektron arkadaşlar buradaki gibi gösteriliyor. O zaman hemen şuraya biz Lewis yapısını tam olarak çizelim. Yani hidrojenli halinin. üç tane tek noktası var dedik. Bu üç tane tek noktasıyla arkadaşlar birer tane hidrojen ne yapıyor? Şöyle gördüğünüz gibi bağ yapıyor. Dolayısıyla ben burada neyi göstermiş oldum? Lewis formülünü de arkadaşlar burada göstermiş oldum. Başka ne diyor? Molekülün VSEPR gösterimini yazınız demiş. VSEPR gösteriminde ne var? Merkez atom var A. üç tane etraf atom var. X üç. Bir de merkez atomun üzerindeki elektron çift var arkadaşlar. Onu da ne diye gösteriyorum? E diye gösteriyorum. Bu kadar. Biraz e, uzun bir çözüm oldu belki ama dediğim gibi buradaki temel mantığı anlamak için arkadaşlar bu ayrıntı sizler için önemli.
İkinci soruya bakalım. Eşit mol sayıda etan, eten ve etin gazlarından oluşan bir karışım uygun koşullarda toplam sıfır virgül dokuz mol hidrojen gazı ile tamamen doyuruluyor diyor. Buna göre karışımdaki etan gazının tamamen yakılması için normal koşullarda kaç litre oksijen gazı harcanacağını işlem basamaklarını göstererek bulunuz demiş. Şimdi etan, eten, etin. Bunları isterseniz bir alt alta yazalım. Bir kere etan C iki H altı. Eten ne? C iki H dört. Etin arkadaşlar C iki H iki. Bunları hidrojenle doyurmuş. Şöyle artı H iki artı H iki artı H iki değil mi? Lütfen şimdi dikkat edin arkadaşlar. C iki H altı hidrojenle tepkime verir mi? Arkadaşlar tabii ki vermez. Neden vermez? E zaten doymuş. Dolayısıyla birincisi tepkime vermez. İkincisi verir mi? Verir. Ve ne oluşturur? C iki H altı oluşturur. Yani bir tane etilen, bir tane H iki ile eten, daha doğrusu bir tane H iki ile tepkime veriyor. Asetilen ya da etin gazına baktığımız zaman ise bakın C iki H altı oluşturuyor ya. Burada iki tane hidrojen gazı ile tepkime veriyor. Şimdi bunların mol sayıları eşitmiş. Kaç mol olsun mesela bunlar? X mol olsun şöyle. Bu da X mol olsun. Bu da X mol olsun. Bu da X mol olsun. Dikkat edin. Buradaki hidrojen ne kadar o zaman? X mol. Buradaki ne kadar arkadaşlar? O da iki X mol. Şimdi diyor ki toplam sıfır virgül dokuz mol hidrojen gazı harcanmış diyor. Topladım. X mol iki X mol der kaç X mol? üç X mol neye eşitmiş? sıfır virgül dokuz mol eşitmiş. Eğer üç x sıfır virgül dokuza eşitse x neye eşittir? sıfır virgül üç mole eşittir. Yani bu karışımdaki her bir gaz sıfır virgül üç molmuş. Ben şimdi bunu buldum. Sonra bana diyor ki bu sorunun ilk kısmı tabii. Karışımdaki etan gazını tamamen yakmak için normal koşullarda kaç litre oksijen gazı harcanır? Şimdi ikinci kısma geçiyoruz. C iki H altıyı arkadaşlar yakacağız beraber. Biliyorsunuz yandığı zaman ne oluşur? Karbondioksit ve su oluşur. Burada diyorum ki ben sıfır virgül üç mol bundan yakılırsa ne kadar oksijen harcanır? E, tabii ki bunu ne yapmam gerekiyor? Tepkimi bir kere denkleştirmem gerekiyor. Karbon iki tane, burada iki tane karbondioksit oluştuğunu yazdım. Hidrojen altı tane olduğu için buraya da üç yazdım. Şimdi bakın dört tane oksijen burada var. üç de burada var. yedi. Demek ki buraya kaç yazmam gerekiyor benim? yedi bölü iki yazmam gerekiyor. Şimdi dikkat edin. Eğer katsayısı bir olandan sıfır virgül üç mol tepkimeye girerse katsayısı kaç arkadaşlar? Bunun yedi bölü iki olandan ne kadar girer? Yani sıfır virgül üç çarpı yedi bölü iki olması gerekiyor. Yapalım o işlemi. sıfır virgül üç çarpı üç buçuk da diyebilirsiniz. Ya da direkt dediğim gibi yedi bölü iki de diyebilirsiniz. sıfır virgül üç ile yediyi çarparsanız iki virgül bir yapar. iki virgül birin yarısı ne kadar yapar? bir virgül sıfır beş mol yapar diyoruz bakın.
Burada biraz küsuratlı verilmiş arkadaşlar. Şöyle hesaplayacağız. Diyeceğiz ki bir virgül sıfır beş mol değil mi oksijen gazı ne kadar hacim kaplar? Bunu bulmamız gerekiyor bizim. Hemen N eşittir V bölü yirmi iki virgül dörtten bir virgül sıfır beş eşittir V bölü yirmi iki virgül dörtten V eşittir bir virgül sıfır beş çarpı yirmi iki virgül dört diyoruz. bir virgül sıfır beş yirmi iki virgül dördü çarpmak nedir arkadaşlar? Tabii işlem uzun uzun da yapabilirsiniz de. Bu arkadaşlar şudur bakın. Bir tane yirmi iki virgül dört var. Bir de onun yüzde beşi kadar var. yüzde beşi ne demek? Onda birinin yarısı demek. Yani şöyle yapalım isterseniz o işlemi şurada. yirmi iki virgül dört artı onda biri iki virgül yirmi dört. iki virgül yirmi dördün yarısı kaç yapar? bir virgül on iki yapar. Karışık mı oldu bilmiyorum ama dedim ki siz normal nasıl biliyorsanız öyle yapın. Ben bunu biraz daha böyle düşünüyorum. Yani bire yüzde beşini daha eklemem gerekiyor. yüzde beşi ne demek? yüzde beş ne demek? onda birinin yarısı demek. onda bir iki virgül yirmi dört. iki virgül yirmi dördün yarısı bir virgül on iki. iki, beş, üç, iki. Yani yirmi üç virgül elli iki litredir. Değil mi? Buradaki, buradaki oluşan oksijen gazı gördüğünüz gibi yirmi üç virgül elli iki litreymiş. Biraz küsuratlı gibi gözüküyor ama yapılmayacak bir işlem de değil arkadaşlar. Rahatlıkla siz bu işlemi yürütebilirsiniz. Üçüncü sorumuz diyor ki trinitrofenol bileşiğinin yapı formülünü göstererek bileşikteki fonksiyonel grupları yazınız demiş. Hemen bakın fenol. Fenol neydi arkadaşlar biliyorsunuz? Benzen halkası olması gerekiyor. Benzen halkasında arkadaşlar şöyle bir O H grubunun olması gerekiyor. İki de nitro diyor. Nitro ne? Bu. dört. dört de burası. Nasıl yapıyorum bunu? <laughs> Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı diye gitmiyorum arkadaşlar. Burası da gördüğünüz gibi yine nitro. Numara vereyim mi şöyle tek tek? Vereyim. Peki bir, iki, üç, dört, beş, altı olduğu için bu şekilde yazıyoruz. Şimdi yapı formülü gördüğünüz gibi bu. Trinitrofenol iki, dört, altı, iki, dört, altı trinitrofenol oldu. Şimdi diyor ki bileşikteki fonksiyonel grupları yazınız. Burada fonksiyonel grup olarak da dediğimiz gibi arkadaşlar neleri yazabiliriz? Şöyle O H var. üç tane de gördüğünüz gibi N O iki var. O H ve N O ikileri yazabiliriz. Dördüncü sorumuz der ki etil alkol ve fonksiyonel grup izomeri olan bileşiğin yarı açık formüllerini yazarak I U P A C sistemine göre adlandırınız. Şimdi alkollerle kim izomer arkadaşlar? Fonksiyonel grup izomeri olan kim? Eterler. Biz anlatırken ne diye anlatıyoruz biliyorsunuz konuları zaten. Alkol, eter diye anlatıyoruz değil mi? Ünitenin adı zaten bu. Bu ikisi birbirinin fonksiyonel grup izomeri. Yani aynı karbon sayılı alkollerle eterler birbirinin fonksiyonel grup izomeri olmuş oluyor. Şimdi bir kere o zaman etil alkolü bir çizelim. Etil alkol şöyle.
Yazalım arkadaşlar. C H üç, C H iki, O H. Şimdi bunun fonksiyonel grup izomeri olan bileşikte iki tane karbon olması ve o bileşiğin ne olması gerekiyor? Eter olması gerekiyor. Yani oksijenin bir tarafında bir metil, diğer tarafında başka bir metil olacak arkadaşlar bu şekilde. Bu bileşik dediğimiz gibi bakın iki tane neden oluşuyor? Metilden oluşuyor. Dimetil eter de diyebilirsiniz. Ama bana diyor ki arkadaşlar I U P A C sistemine göre diyor. Değil mi? I U P A C sistemine göre. I U P A C sistemine göre adlandırmada şu. Dikkat edin. Şu kısmı ne olarak kabul ediyorum ben? Metoksi diye kabul ediyorum. Metoksi kime bağlanmış? Tek karbonlu metana bağlanmış. O zaman direkt bileşiğimizin adı nedir? Metoksi metan bileşiğidir. Yarı açık formülünü yazdık. I U P A C sistemine göre de adlandırdık. Bu kadar. Devam beşinci sorumuz. Aseton bileşiğinin fonksiyonel grup izomeri olan X bileşiği uygun koşullarda yükseltgenerek Y bileşiğine dönüşüyor. Buna göre X ve Y bileşiklerinin yapı formülleri ve I U P A C sistemine göre adlarını yazın demiş. Bir kere aseton isterseniz bir yazalım. Aseton üç karbonlu arkadaşlar. Hangi bileşiktir bu aslında? Propan on bileşiğidir. Şöyle propanon bileşiğidir. Aseton bileşiği. Altına da yazalım. Propan on. Bunun fonksiyonel grup izomeri olan, ne demek fonksiyonel grup? Aynı karbon sayılı ama daha doğrusu kapalı formülü aynı ama farklı bir fonksiyonel gruba sahip. Şimdi ketonlarla kim izomerdi? Kim fonksiyonel grup izomeriydi arkadaşlar? Tabii ki aldehitler. Yani bana yine üç karbonlu bir aldehit lazım. Bakın dikkat edin. C H üç, C H iki, şöyle. Bu bir aldehit, üç karbonlu bir aldehit. Bunun adı ne arkadaşlar? Bakın üç karbonlu olduğu için bu propan al diye geçiyor. Bakın propanal bileşiği. Diyor ki bu X bileşiğiymiş. Onu yazdık. Bu bileşik yükseltgendiği zaman Y bileşiğine dönüşüyormuş. Şimdi yükseltgenme tepkimesi verdiği zaman arkadaşlar aldehitler yükseltgendiği zaman neye dönüşür? Tabii ki aldehitler yükseltgendiği zaman karboksilli asitlere dönüşür. Bu da nedir? Propanoik asit bileşiğidir diyoruz. Yükseltgenerek Y'ye dönüş, X, Y'nin yapı formüllerini yazdık. I U P A C sistemine göre adlandırdık. Bu arkadaşlar bizden istediği tamamen bu. Bitti. Altıncı soru. Fosil yakıtların çevreye zararlı etkilerini azaltmak için kullanılabilecek alternatif enerji kaynaklarından üçünü yazınız. Diğer sınavımızda da arkadaşlar bu vardı. Orada da yazmıştık. Ne demiştik? Etrafımızda çokça olan güneş enerjisi, Değil mi? Gittikçe yayılan rüzgar enerjisi. Bir de ne diyebiliriz demiştik? Jeotermal yazabiliriz demiştik arkadaşlar. Açıklamada diğer yazılar var. Onlara da mutlaka bir göz atın. Hepinize başarılar dilerim. Görüşmek üzere.